Likya yolunda 3. durağımız Kabak Koyun'dayız. Buraya nasıl geldik? Hadi birlikte izleyelim. <laughs> Yüzerek mi? Yok canım, bakın nasıl gelmişiz. Turkuaz bir deniz, buz gibi, çelik gibi bir su, cennet gibi bir doğa istiyorsanız. Evet. Evet can dostlar, genelde bu saati çok severim. Sabahın erken saati. İşte böyle bir manzarayla, böyle bir denizle karşı karşıyasınız. Biraz hemen ilerisindeyiz Ölüdeniz'in. Ölüdeniz, Fethiye Ölüdeniz şimdi size göstereceğim. Hemen şuracıkta tabii şey yetme. Evet can dostlar, aşağısı artık o muhteşem Likya yolunun da başlangıcı. Hayallerimden biri de bir gün buraya gelip bu 535 kilometrelik yolu etap etap yayan yürüyerek geçmek, bitirmek. Buraya geldiğinizde aşık olmanıza gerek yok. O sizi kendisine aşık ediyor zaten. Can dostlar, şimdi Uzunyurt köyündeyiz. Tam buraya geldiğinizde bu muhteşem manzarasıyla aşağıda Kabak Koyu sizi bekliyor olacak. Biraz uzak, bazen Likya yolunu tırmanıyorsunuz, bazen aşağı iniyorsunuz, bazen dağa tırmanıyorsunuz. Uzak, biraz virajlı bir yol ama sonuçta değiyor. Yani gördüğünüz, geldiğiniz yerdeki manzara o bütün yorgunluğunuzu alıyor. Evet can dostlar, isteseniz de aracınızla burada inemiyorsunuz. İnmeye çalışsanız bile inemezsiniz. Çünkü ancak bir traktör geçebiliyor. O kadar kötü bir yol. Köyde bir uygulama var. Aracınızı köyde bırakıyorsunuz. Köydeki dolmuşlar sizi aşağı indiriyor. Böyle bir uygulama başlatılmış. Araçta 50-60 lira civarı gidiş geliş 50-60 lira civarı 100-110 liraya mal oluyor ama 10-15 tane yolcu alınca adam başı 5 lira, 5-6 kişi olsa adam başı 10 lira düşüyor. Böyle bir uygulama var. Burayı, bu yolu yürüyerek inenler de var. Tabi biraz <laughs> sıkıyor yani bu parkuru inerek işte. Yürüyerek inenlerden birkaç tanesini görüntüleyelim. Evet, geliyoruz. Baya zorlu bir dağ yolu, baya iniyorsunuz. Yani keçi yolu gibi bir yol. Yazık, minibüsçü kardeşimiz bizi indiriyor işte.
Bol selamlar. Ha, bol selamlar. Bunlar gerçek bak. Öyle biz <laughs> acaba gerçek. Biz arka tarafını, madalyonun arka yüzünü gösteriyoruz. Yani. Şu önde olsaydım da Zafer şurayı bir çekseydim. Vay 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 vay. Evet, rally yapıyoruz gerçekten yani. Hani bunlar bir iki tane daha kafadar arkadaşlar. Doğanın içinde yürüyüş yapıyorlar. Vallahi. <laughs> Aynen. <laughs> Oy oy. Yürüyecek miyiz oraya kadar?
Abi şuradan hemen plaja ineceksiniz.
Tamam, hemen şuradan plaja iniyormuşuz. Görüşürüz arkadaşlar. Evet dostlar. Şimdi geldik. Eşyaları taşıyoruz. Kabak koyundayız. Şöyle bir göstereyim. Buradan yürüyerek plaja geliyorsunuz. Burada yine bir restoran türü bir yeri var. İyi o iyi. Şimdi bir eşyaları taşıyalım. Çünkü biraz ileride bırakıyor dolmuş sizi. Kendi aracımızı getirmedik. Orada bir uygulama var. Köyün kendi dolmuş kooperatif öyle bir uygulama yapmış. Yolu kesmişler var yerle. Siz ancak o dolmuşlar geçebiliyor. Aracınızı en yakın yere park edip geliyorsunuz. Eşyaları bir taşıyalım, görüşürüz. Kabak koyu da böyle, buradan da plaja ulaşıyorsunuz. Ve marketi var. Burası duşu, soyunma kabinleri, duşu. Bak bir marketi ve işte bungalov evleri falan. Böyle bungalov evler var.